Selamun aleyküm arkadaşlar. Şimdi arılarımızı kontrol edeceğiz. Körüğümüzü yaktık. İnşallah kabul etmiştir F bir arılarımızı. Arının asla şakası olmaz. Bir de sahibini tanımayan tek hayvan arıdır arkadaşlar. Yani bunlar benim arılar, beni ısırmaz, öyle bir şey yok. Isırır. Bu körük de körüksüz el açarsak arıyı, arı saldırgan olur, hırçın olur yani. O yüzden mümkün mertebe yani koruyucu elbise giydik. Nasıl olsa arı istediği kadar saldırsın. Bizi ısıramaz, yok. Bismillahirrahmanirrahim. Bakıyoruz şimdi arkadaşlar. Besmele ile açtık. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar. Ana arımız kafesten çıkmış. Normalde bu arıya ön taraftan çalışılmaz arkadaşlar. Şimdi bakın şöyle ne çekiyorum şunu kenara. Bakın. Evet. Burada kapağını açmıştım. dört gün sonra. Ana arımız kafesten çıkmış. Keki yemişler. Anayı serbest bırakmışlar. Şimdi anamıza bakalım inşallah. İnşallah kabul etmiştir. Arımız F bir. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Allah'ıma şükürler olsun. Bakın görüyor musunuz? Mavi boyalı arının sırtı. Bakın ana arının F bir arı. Anayı kabul etmişler. Bakın ince belli. Görüyor musunuz bilmiyorum ama çok güzel bir arı. Bakın şöyle. İnşallah görürsünüzdür. Mavi bakın parmağımın ucunda. Çok güzel harika bir arı geziyor. Bunu iki çıtayla bölmüştüm ben bu arıyı. Çünkü kışa kadar şimdi bu arı kendini toparlar. Allah izin verirse. İnşallah. Şimdi kapatıyorum bunu. Bu arım çok güzel.
Biraz ortalık karıştı ama olsun. Şimdi onlar girerler içeri. Kuyruğun da kendine hayrı yok. Şimdi bunun işçi arıları böldüğüm kovana geri gitti. Ben o yüzden bunu hep yavru arı silkeledim ve mecbur besleme yapmak zorundayım. Bismillahirrahmanirrahim. Bunların çuvallarını da değiştireceğim ama inşallah. Evet arkadaşlar, bu arım da çıkmış kafesten. Şimdi buna da bakalım bakayım inşallah. Bu arıyı dört çıta bir şekilde bölmüştüm. Bakın dört çıta bir şekilde. Bu da açmış, keki yemişler. Açmıştım. dört gün sonra dört gün kafeste beklettim. Kabul etsinler anayı diye. Benim kendi arılarım Anadolu ırkı. Bunlar F bir. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah kabul etmişlerdir anayı. Bakacağız şimdi, bakayım şöyle. Bu boş zaten. Bakın. Analarımız bu F bir analar mavi boyalı. Bakın ana yüzüğü yapma girişiminde bulunmuş. Şimdi onu bozacağım zaten de. İnşallah anayı kabul etmiştir. Bakıyoruz arkadaşlar. Çok dikkatli bir şekilde. Ana arıyı göremedik şu an. İnşallah öldürmemişlerdir. Ve iki tane ana yüzüğü yapmış.
Bakın bir tane de burada yapmış ana yüzü. Görüyor musunuz? Küçük bir tane. Çok güzel balı da var ama kovanın içine de bakıyorum. Acaba oralarda mı ana diye. Yok. Ana yok arkadaşlar. Zaten kovanın sesli çalışmasından belli. Anayı kesmiş. Bakın buraya bir tane ana yüzü dikmiş. Ana yok. Çok dikkatli bir şekilde bir umutla tekrar tekrar bakıyorum. Ama maalesef yok arkadaşlar. Ana yok. Ana yüzü dikmiş, demiş ki ben kendi anamı kendim yapacağım demiş. Arı, arının seçimine saygı duyuyorum.
Yapacak bir şey yok. beş yüz T L çöp. Şimdi arkadaşlar arılarımızı kontrol ettik. Geçen hafta pazar günü dört tane F bir arı vermiştim. Bir tane de kedi geldi yanıma. Armut yemez ama. dört tane şey vermiştim F bir arı. üç tanesi kabul etmiş. Maalesef bir tanesi kesmiş. Demiş bana sen benim işime karışma demiş. üç tane ana yüzü atmış. Kedi de burada kuş avlıyor herhalde. Benim işime karışma demiş. Kesmiş benim aldığım arayı, anayı. Yani hazır benim ana, hazır anaydı. Yani hemen yumurtlamaya başlayacaktı. O yüzden beş yüz T L gitti çöpe. Bu da kendini sevdirmek istiyor. Gel kızım benim gel. Her yerin tiken olmuş senin be. Maşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Nereden geldiyse bu da biz köye beş yüz metre falan var. Kendini sevdir. O şekilde arkadaşlar. Şu an arılar çıktı komple dışarı. Biraz ortam sinirli ve gergin. Ben de üzüldüm tabii. Keşke onu da kabul etseydi. Ama maalesef onu kabul etmemiş. Bunu da daha tam serbest bırakmamışlar. Açtım. on tane işçi arı var içlerinde. Kedi de biraz tedirgin. Isırırlı arılar. Kedinin de canını yakabilirler yani. Fark etmiyor. Şu an arı saldırgan. Kurcaladım çünkü. Armut yemeye devam. Tedbiri de elden bırakmıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi gidiyorum birazcık bahçeye sulayacağım. Dediğim gibi üç, iki tanesini kesin kabul etmiş. Bir tanesini kabul etmemiş. Ana yüzüğü yapmış arı. Kendim yapacağım, benim işime karışma diyor. Tamam madem öyle ne. Bir tanesini bozdum, iki tane bıraktım ana yüzü onda. Bu arada anasını kek yerini açmıştım ben ama tam serbest bırakmamış. Az bir şey kalmış. Serbest bıraktım anayı. İçinde de ana arıya bakım yapması için on tane işçi arı koyuyorlar, beş altı tane. O işçi arıları hemen saldırdılar. İşçi arıları hemen öldürdüler. Ona ellemedim, onlara müdahale etmedim. Sonra üç dört tanesi ana arının üzerine saldırdı. Ana arıyı boğmak için. Hemen o üç dört tane arıyı öldürdüm. Bakayım ana arı şu an duvarda serbest bir şekilde geziyordu. Şimdi bir tekrar bir son bir kontrol daha yapacağım. Bakayım ana arıyı rahat bırakıyorlar mı, ne yapıyorlar diye kraliçeyi. Duruma göre müdahale edeceğiz. Dediğim gibi inşallah bunu da kabul ederse üç tanesini kabul etmiş olacak. Biraz sakinleşsin arılar. Sonra ben size daha ileriki günlerde şeyini göstereceğim. Yani bunlar mavi boyalı benim arı F birler. Benimkiler Anadolu ırkı benim arılarım. Onlar sarı boyalı. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.
Kedi de kendini sevdireceğim diye ayağımın altına yatıp duruyor. Canım benim ya. Görüşürüz. Şöyle arıları da size yakından çekeyim dedim. Bakın akşam oldu. Kovanın önünde nöbetçi arılar bekliyor bu şekilde arkadaşlar. Bütün kovanlarım şu an böyle ne yani. Göstereyim hatta. Kızım bu kedi de üzerine basacağım yanlışlıkla. Git, arılar falan ısıracak bir de. Bakın şunları da göstereyim. Şu da çok güzel. Onların katlarını düştüm. Bakın şu da çok güzel. Bakın. Bu şekilde bekliyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şunlar kara kovanlarım. Onlar çok saldırgan. Onları pek müdahale etmiyorum. İşte bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Akşam olduğu için bu da tek tük takılıyor kafasına göre. Onlar zayıf arı yani. Onlar takviye arımdı benim. Bu arılar takviye arıydı. Bunlara bal yapması için. Bu da o şekilde. Bu da armut ağacı. Gördüğünüz gibi geli her gelişimizde yiyoruz yani. Yemek serbest. Pek armut çok güzel de ilaç atamadığımdan şey, bir de kuşlar benden çok yemiş yani armutu. Burada işte beyaz elma var, ekşi elma var. Amasya elması var. Elmalar da var böyle burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın. Maşallah. Çok güzel. Bu da kedi bu akşam geldi, daha ilk defa görüyorum. Elmalar bu şekilde arkadaşlar. Kedi de benden beraber geziyor. Çintoş çintoş.